Hiç uyandığınızda kendinizi gayet iyi hissettiğiniz halde sadece hikayeler mi duydunuz? Yaşıtınız olan birinden, belki bir arkadaşınızdan veya komşunuzdan kalp krizi geçirerek aniden hastaneye kaldırılan kimdir? Korkutucu değil mi? Bugünkü videomuzda atardamarlarınızın tıkalı olduğunu gösteren dokuz kritik uyarı işaretini inceliyoruz. Tıkanabilir ve ciddi kalp sorunları riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu belirtiler genellikle küçük rahatsızlıklar veya günlük ağrılar ve sızılar olarak gizlenir. Bu yüzden çoğu insan çok geç olana kadar onları görmezden geliyor. Benimle kalın çünkü bu videonun sonunda tam olarak neye dikkat etmeniz gerektiğini bileceksiniz ve en önemlisi kalbinizi korumak için nasıl harekete geçeceğiniz. Sizin için neden önemli? Kardiyovasküler hastalıklar her yıl Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık bir milyon can alıyor. Amerikan Kalp Derneği'ne göre. Aslında A B D'de şu anda on sekiz milyondan fazla yetişkin koroner arter hastalığından muzdariptir. Dünya çapında önde gelen ölüm nedenlerinden biridir ve en korkutucu olanı şudur. Birçok insan acil servise gelene kadar risk altında olduğunun farkında olmuyor. Göğsünüzde rastgele bir çırpınma hissettiyseniz, göğsünüzde aniden bir şişlik fark ettiyseniz, merdiven çıkarken bacaklarınız ağrıyorsa veya nefes almakta zorluk çekiyorsanız, bu bilgi hayatınızı değiştirecek. Bu videoda dokuzdan bire kadar geri sayacağız. Az bilinen uyarı işaretlerinden en yaygın ve endişe verici olanlara kadar. Bir numaraya geldiğimizde tanımanız için net bir yol haritanız olacak ve potansiyel arter tıkanıklıklarına yanıt verir. O zaman başlayalım. dokuz. Cilt renginde veya sıcaklığında değişiklikler. Geri sayımımıza dokuzuncu maddeden başlayalım. Sıra dışı değişiklikleri fark etmek, özellikle el ve ayaklarda, cildin renginde veya sıcaklığında meydana gelen değişiklikler. Neler oluyor? Atar damarlar plak nedeniyle daraldığında daha az kan akar ve dolayısıyla ekstremitelere daha az oksijen gidiyor. Parmaklarınızda veya ayak parmaklarınızda soluk, mavimsi veya hafif grimsi bir renk değişikliği fark edebilirsiniz. Sıcak bir ortamda olsanız bile dokunduğunuzda alışılmadık derecede soğuk hissedebilirsiniz. Neden önemlidir? Vücudunuz inanılmaz derecede zekidir. Dolaşım bozulduğunda kanın hayati organlara gönderilmesine öncelik verilir. Kalp, beyin ve böbrekler gibi organlar çoğu zaman el ve ayaklar pahasına zarar görür. Birçok kardiyovasküler çalışmaya göre periferik arter hastalığı, P A D, Sıklıkla bu renk ve sıcaklık değişiklikleriyle ilişkilidir. Örneğin bacaklardaki pad yaygın aterosklerozun varlığını gösterir. Bu durum kalbe kan sağlayanlar da dahil olmak üzere vücuttaki tüm atar damarları etkileyebilir. Pratik tavsiyeler. Bu değişiklikleri sık sık fark ediyorsanız hızlı bir test deneyin, hafifçe bastırın. Parmak veya ayak parmağınızın ucundaki deriyi beyazlaşana kadar ovalayın, sonra bırakın. Normal rengine dönmesinin kaç saniye sürdüğünü sayın. Yavaş dolum dolaşım sorunlarının belirtisi olabilir. Elbette tıbbi tavsiye yerine geçmez, ancak kendi kendinize yapacağınız bir değerlendirmedir. Sağlık uzmanınızla görüşmeye başlamak için faydalıdır. sekiz. Bacaklarda veya ayaklarda şişlik, ödem. sekizinci maddede bacaklarda ve ayaklarda oluşan ödem, yani şişlikten bahsedelim. Bu durum çoğu zaman fark edilmez. Çünkü birçok kişi bunu bütün gün ayakta durmak veya yeterince su içmemek nedeniyle göz ardı eder. Neler oluyor? Atar damarlar tıkandığında veya daraldığında kalp verimli bir şekilde pompalayamaz. Alt ekstremitelerde kan birikmeye başlayabilir. Yer çekiminin doğal olarak onu aşağıya çektiği yer. Basınç arttıkça sıvı kan damarlarından dokulara sızar. Çevre bölgelerde şişmeye neden olur. Ortak parçalar, çorap veya ayakkabının normalden daha sıkı olması. Ayak bileği veya baldıra parmakla bastırıldığında ciltte oluşan çukurlar aynı zamanda çukur ödemi olarak da bilinir. Baldırlarda veya ayak bileklerinde ağırlık veya gerginlik hissi. Neden önemlidir? Ödem, vücudun kan dolaşımında bir sorun olduğunu gösterme şeklidir. Özellikle yatar pozisyondayken nefes almada zorluk gibi diğer belirtilerle de karşılaşılabilir. Bazı araştırmalar, kronik ödemi olan kişilerin daha yüksek bir kan basıncına sahip olabileceğini göstermektedir. Uygun şekilde teşhis ve tedavi edilmezse kalp yetmezliği veya diğer kardiyovasküler problemler riski vardır. Pratik tavsiyeler, günde birkaç kez yaklaşık yirmi dakika boyunca bacaklarınızı kalp seviyenizin üzerine kaldırın. Şişlik önemli ölçüde azalırsa, sıvı tutulumunun muhtemelen dolaşım sorunlarından kaynaklandığının bir işaretidir. Her durumda ödemin devam etmesi veya kötüleşmesi doktorunuza başvurmanız gerektiğinin bir işaretidir. yedi. Yüksek tansiyon, hipertansiyon. yedinci sırada ise ünlü sessiz katil var. Yüksek tansiyon nedeni nedir?
Plak atardamarları daralttığında kalp, daralan kanallardan kanı itmek için daha fazla çalışmak zorunda kalır. Bu ek kuvvet kan basıncını artırır ve bu da kan basıncının artmasına neden olur, atardamar duvarlarında ve kalbin kendisinde. Zamanla sol ventrikül hipertrofisi gelişebilir, kalp kasının kalınlaşması, kalp yetmezliği veya atardamar hasarı riskini artırır. Neden sıklıkla göz ardı ediliyor? Yüksek tansiyonun erken evrelerinde belirgin belirtileri nadiren görülür. Atardamarlarınız kuşatma altındayken kendinizi gayet iyi, hatta enerjik hissedebilirsiniz. Bu yüzden ona sessiz katil deniyor. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezlerine C D C göre A B D'de yetişkinlerin neredeyse yarısı yüksek tansiyon hastası. Ancak çoğu kişi bunu bilmiyor. Neden önemsemelisiniz? Kontrol edilemeyen yüksek tansiyon, kalp krizi ve felç riskini önemli ölçüde artırır. Damarların iç yüzeyine zarar vererek plak oluşumuna daha yatkın hale getirir. Zamanla böbrek ve görme sorunlarına yol açabilir. Pratik tavsiyeler. Kan basıncınızı evde güvenilir bir cihazla ölçün veya en yakın eczanenizde kontrol ettirin. Sağlık uzmanınızla paylaşmak üzere ölçümlerinizin kaydını tutun. Tuz alımını azaltma, düzenli egzersiz yapma gibi yaşam tarzı değişiklikleri ve stresi yönetmek, meditasyon veya hafif yoga yoluyla büyük bir etki yaratabilir. Kan basıncının kontrolünde önemlidir. altı. Kalp çarpıntısı. Altıncı sayı kalp çarpıntısı. Kalbinizin çarptığı, yarıştığı veya atışlarının atladığı hissi. Çarpıntının sebebi nedir? Atardamarların daralması, kalbin yeterli oksijen alamamasına ve iskemiye yol açabilir. Kalp, daha hızlı veya düzensiz atarak bu durumu telafi edebilir ve çarpıntı veya aritmilere neden olabilir. Adrenalin seviyesindeki ani artışlar, çarpıntıdan kaynaklanan stres veya panik nedeniyle hissi daha da kötüleştirir, kaygı döngüsüne ve kalp atış hızında artışa neden olur. Dikkat etmeniz gerekenler nelerdir? Zaman zaman görülen çarpıntılar, kafein, uyku eksikliği veya stres gibi nedenlerle tetiklenebilir. Ancak özellikle çarpıntıya eşlik eden sık veya yoğun çarpıntılar, baş dönmesi, göğüs ağrısı veya nefes darlığı ciddiye alınmalıdır.
Çalışmalar kalıcı aritmilerin bazen ilk neden olduğunu göstermektedir. Atardamar tıkanıklığı gibi altta yatan bir kalp sorununun belirtisi. Pratik tavsiyeler. Çarpıntınız varsa bir. Duraklayın ve nefes alın. Derin karın nefesi egzersizi yapın ve savaş ya da kaç tepkisini yatıştırmakta yavaştır. iki. Tetikleyicilerinizi gözlemleyin. Az önce sert bir kahve mi içtin? Çok fazla stres altında mısınız? üç. Parça frekansı. Bu bilgiyi doktorunuzla paylaşın. E K G veya stres testi gibi daha fazla teste ihtiyacınız olup olmadığını belirlemenize yardımcı olabilir. beş. Ani mide bulantısı veya terleme. Beşinci sıraya gerileyenler, mide bulantısı ve beklenmedik terlemeler. Bunlar daha çok mide virüsü veya sinir belirtileri gibi görünebilir. Ancak bunlar aynı zamanda kalp zorlanmasıyla da ilgili olabilir. Strese yanıt. Kalbe giden kan akışı azaldığında vücut panik butonuna basıp otonom sinir sistemini harekete geçirebilir. Adrenalin sistemi doldurur, soğuk terlemelere ve bazen de kusacağım hissi. Sindirimden kan akışı bozulur ve bulantı meydana gelir. Neden endişe verici? İnsanlar genellikle mide bulantısı veya terlemeyi önemsemezler, ancak diğer semptomlarla birlikte göğüste rahatsızlık hissi veya baş dönmesi gibi belirtiler kalp krizinin erken belirtileri olabilir. Acil tıp çalışmalarından elde edilen araştırmalar, acil servise başvuran kişilerin terleme ve mide bulantısı ile birlikte göğüs ağrısının ciddi kardiyak olaylara yakalanma riski daha yüksektir. Pratik tavsiyeler. Eğer aniden ve açıklanamayan bir sebepten dolayı soğuk terleme ve mide bulantısı yaşıyorsanız, oturun veya uzanın ve göğüs ağrısı veya çarpıntı yaşayıp yaşamadığınızı kontrol edin. Tereddüt etmeyin, bu belirtiler şiddetliyse veya birkaç dakikadan uzun sürerse doktora başvurun. İçgüdülerinize güvenin, önlem almak tedaviden daha iyidir. dört. Bacaklarda ağrı veya kramplar, topallama. Dördüncü uyarı işaretimiz ilk bakışta bir kondisyon sorunu gibi görünebilir. Yürürken bacaklarda ağrı veya kramp. Tıbbi olarak topallama olarak bilinen bu durum, periferik arter hastalığının P A D bir belirtisidir. Mekanizma. Bacaklarınızdaki atardamarlar daraldığında vücuda yeterli miktarda zengin kan sağlayamaz. Kasları beslemek için oksijene dönüşür. Tempolu yürüyüş veya hafif egzersiz sırasında bile ağrı hissedebilirsiniz. Baldırlarda veya uyluklarda kramplar veya ağırlık hissi.
Bu ağrı genellikle dinlenmeyle geçer ve tekrar hareket etmeye başladığınızda geri döner. Neden önemsemelisiniz? P A D sadece bacakları etkilemez, bu bir alarm sinyalidir. Koroner arterler de dahil olmak üzere diğer arterlerde de aterosklerozun mevcut olabileceği. Tedavi edilmediği takdirde P A D iyileşmeyen yaralara, enfeksiyonlara ve ağır vakalarda doku ölümü meydana gelir. Pratik tavsiyeler. Bacaklarınızın ağrımaya başlamasından itibaren geçen mesafeyi veya süreyi not edin. Mesafe kısalmaya devam ederse dolaşım kötüleşiyor olabilir. Hafif yürüyüş veya yüzme gibi düşük etkili egzersizleri dahil edin, kan akışının iyileştirilmesine yardımcı olmak için. Ağrı düzenli hale gelirse veya kötüleşirse bir sağlık uzmanına danışın, mümkündür. Tıkanıklıkları tespit etmek için ayak bileği kol indeksi testi veya görüntüleme gerekebilir. üç. Yorgunluk veya halsizlik. Şimdi kolayca göz ardı edilebilen bir şeyden bahsedelim. Kronik yorgunluk veya halsizlik. Geri sayımımızın üçüncü uyarı işaretine ulaştık. Neden oluyor? Daralan atar damarlar kan akışını kısıtlar. Bu da organlara ve kaslara daha az oksijen ulaşması anlamına gelir. Kalbiniz daha fazla çalışmaya başlar ve bu da kendinizi bitkin hissetmenize neden olur. Zamanla bu kalıcı oksijen eksikliği derin bir yorgunluğa neden olabilir. İyi bir gece uykusuyla düzelmeyen kemik seviyesi. Yaygın hatalar. Birçok kişi sürekli yorgunluğun yaşlanmaya, strese veya yoğun iş temposuna bağlı olduğunu düşünüyor. Bu durum gerekli tıbbi müdahalenin gecikmesine ve altta yatan sorunların daha da kötüleşmesine neden olabilir. Araştırma perspektifi, kardiyoloji dergilerindeki çalışmalar, açıklanamayan yorgunluğun olası kalp sorunlarının önemli bir göstergesi. Bazı durumlarda sürekli yorgunluk bildiren kişilerin şu belirtilere sahip olduğu görülmüştür. Stent veya bypass ameliyatı gerektiren koroner arter tıkanıklıkları, pratik tavsiyeler. Enerji seviyelerinizde ani bir düşüş fark ederseniz veya günlük işlerinizi yerine getirmekte zorluk çekiyorsanız, merdiven çıkmak veya marketten alışveriş yapmak gibi enerjinizdeki iniş çıkışları bir hafta boyunca kaydedin. Kalıpları arayın. Yorgunluğunuz en az aktiviteden sonra mı zirveye ulaşıyor? Dinlenmek sana yardımcı oluyor mu?
Bu bilgi sizin için bazı testler önerebilecek olan doktorunuz için son derece değerlidir. Sorunu ortadan kaldırmak için kan testleri, kalp değerlendirmeleri veya yaşam tarzı değişiklikleri yapılabilir. iki. Nefes darlığı, dispne. İkinci sırada nefes darlığı, bir diğer adıyla dispne var. Bu belirti genellikle yorgunlukla örtüşür. Çünkü her ikisi de yorgunluk sonucu olabilir. Vücudunuzun yeterli oksijeni alabilmek için verdiği mücadeleden nasıl hissediyorsun? Birkaç basamak çıktıktan sonra nefes nefese kalmak. Uyurken yastıkla desteklenme ihtiyacı hissetmek, çünkü uzanmak nefes almayı zorlaştırır. Arabadan market poşetlerini taşımak gibi çok az efor sarf ettikten sonra bile nefes nefese kalma. Altta yatan sorun, kalpteki atar damarların, koroner arterler, tıkanması, kalbe giden oksijen bakımından zengin kan miktarını azaltır. Herhangi bir aktivite sırasında kaslar daha fazla oksijene ihtiyaç duyar ama kalp ve akciğerler buna dayanamıyor. Vücudunuz size daha hızlı ve daha derin nefes almanızı söylüyor ancak siz hala nefes darlığı hissediyorsunuz. Ciddi olan ne? Nefes darlığı istirahat halinde bile ortaya çıkabilecek noktaya kadar artabilir, önemli kardiyovasküler bozulmaya işaret ediyor. Klinik araştırmalar, dispne yaşayan kişilerin daha yüksek bir yaşam kalitesine sahip olduğunu ortaya koymaktadır. Kök neden ele alınmazsa ciddi kardiyak olaylar riski, sıklıkla atardamar tıkanıklıkları.